Köprü projesine ben göreyim.
İki köprü de aynı. Eyvallah.
Yani böyle tarihi eser gibi. Yani bizim
Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu geçen yıl Ocak ayında Düzce'yi ziyaret etti. Bakan Veysel Eroğlu Düzce Karaca Hacı Musa Mahallesi içinden geçen Karaca Deresi üzerine iki adet yeni köprü yapılması için söz verdi. Bu köprüleri güzel bir şekilde yapalım, tarihi eser gibi olsun, sürekli hatırda kalalım, hatta bu köprülerin son taslaklarını bana gönderin, ben de onay vereyim dedi.
köprülerde zarif olsun. Hacı Musa Veysel'in nüfus kütüğünde yazan Hacı Musa Mahallesi'ne.
Eyvallah.
<laughs> Ne?
Bunu özel takip edeceğim peki.
Ama özel takip et. Köprü projesine ben göreyim.
Mahmut Bey iki köprü de aynı. Eyvallah.
Yani böyle tarihi eser gibi. Yani bizim mahalleye yakışır bir köprü olsun.
Eyvallah. Eyvallah.
Tamam.
Eyvallah.
Böyle zarif bir şey.
Bakan Eroğlu köprülerden birinin Hamidiye Körpeşler Köprüsü olduğunu söylemişti ancak bakanın ziyaretinin ve söz vermesinin üzerinden bir yıl geçmesine rağmen yeni köprü için adım atılmadı. Artık miadını dolduran eski köprü hala hizmet vermeye devam ediyor. Hamidiye Mahallesi ile Körpeşler mahallelerini birbirine bağlayan ve yıllardan beri halk otobüslerinin veya araç sahiplerinin çilesi haline gelen köprü zaman zaman da vatandaşların şikayetlerine yol açıyor. Körpeşler, Arap Çiftliği, Saray Yeri, Kadıoğlu, Kaymakçı, Taşköprü ve birçok mahalle veya köyü birbirine bağlayan köprü dar ve bakımsız haliyle dikkat çekerken iki araç yan yana geçmekte zorlanıyor. Vatandaş Bakan Eroğlu'nun söz vermesine rağmen hala yapılmamış olmasını, Karaca Deresi'nin üzerindeki bu köprülerin yenilenmesi veya genişletilmesi işiyle kim ilgileniyor? Siyaset kurumu mu, devletin ilgili kurumları mı şeklinde sorgularken bugüne kadar neden harekete geçilmediğini de merak ediyor.